Başbakanımız kıçından element uydurmaya başladı. Ne diyor? Rusya İngiltere'ye saldıracakmış. Bunu neden diyor? Çünkü araştırma grupları, Zero Hedge diye bir grup İngiltere'de ayaklanmaların başlayacağını söylemiş. Neden başlayacak? Çünkü İngiltere'de iki parti var. İkisi de halkı ayakta öpmek için anlaşmış sanki. Halk da kendisini öpmeyen alternatif bir parti istiyor. Bu parti kuracak bir Jeremy Corbyn diye birisi var. Jeremy Corbyn'i Kılıçdaroğlu gibi kimse istemiyor. Çünkü çok dürüst, çok efendi, yalan söylemiyor, çalmıyor. Böyle bir insanı kimse başbakan istemez. Irkçı duygularına hitap eden, gerekirse yalan söyleyecek, gerekirse çalacak alternatif bir başbakan var. O da Nigel Farage. Nigel Farage başa gelirse ırkçı İngilizlerin önü açılmış olacak. Tabii böyle onlar ayaklanınca da göçmenler, Afganistan'dan, Suriye'den, Pakistan'dan, Somali'den gelen, çok farklı yerlerden gelen göçmenler ırkçı İngilizlerle çatışmaya başlayacak. Bu boşluğu değerlendiren anarşistler de nasıl olsa polis yoğun deyip nokta atışı yapıp bankalara saldıracak. Tabii bütün bunları kontrol etmek için güçlü bir savunma sistemi lazım. Huzur dolu İngiltere'de böyle bir savunma sistemine ne gerek var diyenler de Rusya bize saldıracak diyorlar. Yani işte bu cover up diyelim. Aslında Putin'in şeyinde değiliz. Yani gündeminde hiç yokuz. Bence İngiltere'nin yapması gereken, Türkiye'ye bir heyet yollayacaklar. Tayyip Erdoğan'a soracaklar. Çeyrek yüzyıldır Türkiye'yi nasıl yönetiyorsunuz diye. O şekilde <laughs> Tayyip bize bir reçete verir ya da Tayyip'i kolanlayıp İngiltere'ye getirsinler. En azından Türkiye'den gelen göçmenler yabancılık çekmez. Haksız mıyım? Yorumu da size bırakıyorum. Bu arada Immigration Advice Authority onaylı vize danışmanıyız. İngiltere'de iş arıyorsanız, vizeye ihtiyacınız varsa ya da bu tür haberleri takip etmek istiyorsanız takipte kalın. Hepinize kolay gelsin. Bye bye. Bye.